Çok güzel.
Peki Sayın Vekilim, Hakan'ın sorusuna devam edeceğiz. Bir dedik Sakarya ruhu, iki deprem ve işte orta hasarlar ama şunu merak ediyorum. Diyelim seçim oldu ve iktidara geldiniz. Siz Çark Caddesi'ne girebilecek misiniz? Nasıl gireceksiniz? Şimdi tamam güzel anlatırken güzel ama biz gezmek için herkes giriyor da şimdi Çark Caddesi var.
Gezmek için
Orada kentsel dönüşüm nasıl yapacaksınız? Çok zor bir şey yani. Öyle hani vatandaş dediğim gibi sıcak bakmıyor. Böyle anlatırken herkes sıcak bakıyor. Biz gördük depremden sonra orta hasarlı binaları böyle 90 yaşındaki ninelere makyaj yapar gibi yaptılar. Yurt şeyden, il dışından, şehir dışından gelen üniversite öğrencilere hepsini verdiler. O binaları, orta hasarlı binaları makyajlayıp üniversite öğrencilerine verenler geldiler işte Kırkpınar'da, Sapanca'da, başka yerlerde, Serdivan'da evlere çıktılar. Millet o evleri verdiler. Ben bunu defalarca ulusal basına ve yerel basına haber yaptım. Ama Çark Caddesi'ne girmek gerçekten zor veya o muhite girmek zor. Siz yapabilecek misiniz bunu?
Devlet hükümetler aracılığıyla yönetiliyor. Hükümetler devletin imkan ve kabiliyetlerini vatandaş kendisi bazen istemese de vatandaşın lehine çözmekle mükellef. Hükümet devlet erkini eline alıp da yönetmeye başladığı zaman bir devlet ciddiyetiyle hareket etmeli. Vatandaşın tepkisi siyasetçiyi tedirgin edebilir. Ama siyasetçi devletin makamına oturduğu zaman, bakanlık makamına oturduğu zaman devlet ciddiyetiyle hareket etmesi lazım. Ben burada şunu yaparsam şu kadar oy alabilir miyim, alamaz mıyım? Çok büyük tepkilerle karşılaşabilir miyim, karşılaşmaz mıyım? Elbette karşılaşırsın. Ama sonucunu aldığın zaman vatandaş da memnun olur, devletin görevini de yerine getirmiş olursun. O yüzden siyaset siyasetçilere bırakılmayacak kadar ciddi bir iştir. Aslında sana sonuna kadar katılarak bir şeyi ifade edeyim. Siyasetçiyi biraz da yönlendirecek olan, siyasetçiye bu görevi veren milletin kendisidir. Millet bazen günübirlik benim çıkarıma bu ters düşüyor diye karşı çıkabilir. Ama sen millet adına yönettiğin devleti oradaki ciddiyetini gösterirsen ve sonuç alırsan o millet sana katılır.
Deprem olduğu zaman bir ufak anımı paylaşabilir miyim?
Tabii buyurun, lütfen.
Askerden geldim, bir bina yapacağım. Zafer'in bahsettiği o bakkal dükkanı, ticaret odasının tam karşısında. Hakan, bu önemli olduğu için anlatıyorum hayatımda. Yaşar Tercan vardı mimar, tanıyor musunuz bilmiyorum.
Hala sağ tanıyorum.
Evet, evet.
Allah uzun ömür versin.
ANAP'ta
Evet, evet. Meclis üyeliği falan da yaptı galiba.
kulakları çınlasın. Nalan Tercan, Yaşar Tercan.
Evet, evet. Ben de çocuğum, genç geldim falan. Bir tarlayı sattık. Orada bir hem 5 katlı binanın temelini atacağım hem de dükkanı bitireceğim. Ben binanın tam ortasında ufak bir şey, 100 metrekare bir alan orası. Tam ortasında kocaman bir kolon. Tamam mı? Dediler ki bana, ya bu kolonu kirişlere yayabiliriz. Ve dükkanın geniş bir dükkan olur. Ben gittim hemen Yaşar'a. Dedim ki ya bu dükkanı ben böyle yapsak olmaz mı dedi. Olur dedi ama ben yapmam dedi. Al bunu başkasına yaptır dedi. Tamam mı? Niye dedim? O dedi yarın dedi senin ailenin hayatını kurtaracak olan deprem kolonudur dedi. Tamam mı? Benim binam, kabul ettim. Bak çocuk aklımla. Benim binam çatır çatır çatırdadı, yattı kalktı. Hemen yanımdaki 5 katlı bina ilk dakikalarda yerle bir oldu. Ama benim binam yıkılmadı. O benim hayatımı kurtardı, ailemin hayatını kurtardı. Şimdi insanlar o günkü düşüncesine göre o kolonu gerek görmeyip ya geniş burayı kullanayım derse, tamam mı? Ondan aradan 10 yıl geçer, bütün ailesinin hayatına mal olur. Ondan sonraki pişmanlık fayda etmez. O yüzden devlet aklı ortak akıldır. Devlet aklı aslında 100 yıllık bir akıldır. 100 yıllık bir cumhuriyet aklıdır.
İngilizler öyle yapar.
Evet, 100 yıllık bir cumhuriyet aklıdır. Çark Caddesi'ne girerim sevgili Cumali. Oradaki insanlarla otururum ama şunu yapmam. Altına dükkan yapacağım. Tamam mı? Senin bir dairen mi var? Sana bir daire, senin bir dükkanın mı var? Dükkanı genişleteceğim. 50 metrekaresinin, dükkanın senin 50 metrekareydi. 50 metrekaresinin parasını almayacağım ama onun haricindeki 40 metrekaresinin şu kadar para ödeyeceksin. Bana borçlanacaksın. Böyle yapmam. Ne yaparım? Otururum onlarla birlikte anlaşırım. Genişleyebilme imkanı varsa genişler. Kat adedi azalır. Oradaki binalardan o vatandaşların kendi imkanları, devletin imkanları, belediyenin imkanları hepsini birleştiririm. Belediyenin oradan rant sağlamadan, Rant sağlamadan vatandaşın rant sağlayacağı şekilde o binaların bitirilmesini sağlarım. Tamam mı? Bu başarıldı mı? Bu başarıldı. Yapıldı mı? Yapıldı. Yapılması gereken bu mudur? Yapılması gereken budur.
Adapazarı Belediyesi öyle yapıyor şu anda.
Tamam mı? Allah bana, ben ölmeden önce keşke şöyle hep söylüyorum, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı nasip etsin.